Evet, Mustafa biraz gerildi. 6. ders itibariyle. Biz bayağı gezdik. Bu yeni Avrasya Tüneli'nin etrafındaki yeni şeyleri de gördük. Ne yapıyor acaba? Korna kullan böyle durumlarda. Kavşakları falan gördük. Çok güzel olmuş gerçekten de. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Aksaray'a geldik. Hocam beni nereye soktunuz dedi Mustafa az önce. Ne dedi Mustafa?
Ben trafiği görünce şok oldum.
Hayır, zaten bayağıdır trafikteyiz. Ama böyle alengirli yollar falan.
Bayağı da trafik. <laughs> Tabii. Burada yaya da çok.
Evet. Ama ben şunu söyledim, hala da aynı şeyi söylüyorum. Madem burada yaşıyorsun, yani İstanbul'da yaşıyorsun, muhtemel araba kullanacağın yerler buralar ve bir an önce buralara adapte olmalısın. Yani meseleyi sadece sınav olarak görüp sadece yani ben ne de olsa sınava gireceğim, ehliyet almam yeterli diye bakarsan, ehliyeti aldıktan sonra birçok arkadaş gibi, birçok arkadaş bu şekilde tepkileri oluyor ya da hani bazı şeyler söylüyorlar bize işte hani hocam heyecanlanıyorum, çıkamıyorum, ehliyetim var kullanamıyorum gibi.
Yok.
Aynı şeyi yaşarsın dolayısıyla. Anlatabiliyor muyum? Yani ehliyeti alırsın ama daha önce bu tip yerlerde yalnız başına kullanamadığın için ya da benle kullanıyorsun ama tamam ben sana kesinlikle müdahale etmiyorum. Ama en azından şunu biliyorsun. Ha, ben buralarda daha önce kullanmıştım, yine yapabilirim. Ama hiç kullanmasan ben burada nasıl yapacağım?
Yani.
Bura nasıl bir yer? Burada araç nasıl kullanılır? Bunun adaptasyonunda muhakkak sorunlar yaşarsın. Bak ne güzel yavaşlıyorsun. Aferin sana. Yani girene yol vermek, yani girip orada sıkışmak yerine yol vermek seni de rahatlatır, onu da rahatlatır.
Hı hı.
İşte adaptasyonu sağlıyorsun. Yarın bir gün ehliyet aldığında da ben ne de olsa buralarda kullanmıştım. Böyle bir tecrübem var. Bir daha olabilir deyip o cesaretle çok rahat kullanabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tip yerler seni gerdiği kadar aslında sürücü yapar yavaş yavaş. Mümkün olduğunda sağdan gidelim. Çok güzel. Acelemiz yok. Ne kadar süratliler değil mi?
Çok hızlılar ya bana.
Yavaş yavaş girebilirsin şimdi.
Evet, bundan sonra gireceğim.
Çok güzel, aferin. Daha yavaş, daha kontrollü, hiç acele etme. Şu çok önemli arkadaşlar. Yani ben bunu çok söylüyorum, hep söyleyeceğim. Çünkü işin gerçekten en önemli kısımlarından biri bu. Ne olur kendinizi, yani dünyada sizi sizden daha iyi bilen bir insan yok, unutmayın. En iyi kendiniz biliyorsunuz kendinizi. Sen de öyle Mustafa. Yani Mustafa'yı Mustafa'dan daha iyi bilen bir insan yok. Yani bununla birlikte kendi kapasiteni sen çok iyi biliyorsun. Kendi kapasitenle hareket et. Başka insanların kornalarıyla vesaire tepkileriyle hareket etmeye çalışırsan, onların senden istediklerini yapmaya çalışırsan çok sorun yaşarsın. Sen kendi yapabildiklerini yapacaksın. Anlatabildim mi?
Kendi yapabildiklerini yapmazsan problem yaşarsın. Bak çok güzel geçiyorsun, aferin. Acelemiz yok. Böyle aynen böyle süpersin. Ben şunu söyleyeyim. Mesafen ne kadar uzak olursa, yani ne kadar mesafe koyarsan o kadar rahat edersin. Ve ne kadar yakın olursan o kadar stres yaşarsın.
Evet, geriliyor.
Yani tekrar söylüyorum, bak arkadaki kornaya basıyor mesela, değil mi?
Hı hı.
O seni geriyor mu?
Ya biraz geliyor.
Germemeli işte.
Ama işte evet.
Germemeli bak. Aday sürücü yazıyor ya da yazmıyor. Yazmadığında da germesin.
Hı hı.
O insanların okuma gibi bir alışkanlığı olmalı. Görme gibi bir alışkanlığı olmalı. Tahammül gibi bir alışkanlığı da olmalı. Olmak zorunda. Yani bak burada ben zaten şart kipi kullanıyorum. Olmalı. Olmak zorunda. Yani hiç kimse sarı yanıyor, kırmızı yanabilir, duralım. Hiç kimse, bak bunlara da dikkat et lütfen. Yani sadece önündeki araca konsantre olma, genele konsantre ol. Hiç kimse doğuştan bu işleri yapmıyor. Tıpkı okuyamadığı gibi, yazamadığı gibi, yürüyemediği gibi, konuşamadığı gibi. Araba kullanmak da zaman ve süreç işi. Yani bunun için arkamızdaki, yanımızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki insanlar tahammüllü olmak zorundalar. Anlatabildim mi? Yani işin şu kısmına geliyoruz. Lütfen kendi bildiğin kapasitenle hareket et. Yani kapasitene göre, kendi kapasitene göre hareket et. Senin kapasiteni senden daha iyi bilen biri yok. Sen arabanın içindeyken. Bunun için acele etme. Bırak sana acemi desinler, bırak. Genelde adayların yaptığı hata arkamdaki ne der? Ya ne derse der. Bırakın şu insanlar ne deri. Acaba yanımdaki bana küfür mü ediyor, sövüyor mu? İşte kızıyor mu? Ya yapacak bir şey yok ki. Ne yapabilirsiniz? İnsanız biz. Yani bu işler süreçli olan şeyler. Hangimiz, ben de dahil, beni dinliyorsunuz, çok teşekkür ederim. Bu arada söyleyeceğim birazdan. İnanın 2 sene araba kullandım. İkinci senenin sonunda ben rampa kalkışını öğrendim. O kadar korkuyordum ki rampalarda. Hiç kimse bana anlatmadı çünkü. Ben belki 3 senelik 4 senelik şoförken doğru düzgün park yapmaya başladım. İnsanları çıldırtıyordum ben. Çok ciddiyim söylediklerimde. Ben nasıl öğrendiğimi unutmadığım için öğretebiliyorum. Yani empati kurabildiğim için öğretebiliyorum ya da sizi anlayabiliyorum. İnsanlar da empati kurmak zorundalar. Lütfen siz de öğrendikten sonra empati kurun. Yani önünüzde tökezleyen, sorun yaşayan insan gördüğünüzde onu rahatsız etmeyin. Lütfen etmeyin. Bir Almanya'dan bir öğrenci gelmişti, bir arkadaşım gelmişti. Yani ders yapmıştık onunla. İzin alıp gelmişti Türkiye'ye. Burada ders yaptık o arkadaşla. Dedi ki eşim, yani erkekti, beyefendiydi ders verdiğim. Bayan hanımefendi, yani eşi Dedi ehliyet aldı Almanya'da. İnanın hocam dedi. İnanın 3 dakika arkamızda bekleyip stop ettirdik dedi mesela. 3 dakika beklemelerine rağmen bir kere bile kornaya basmadılar. Kaç kez oldu bu dedi yani. Ve böyle alıştık dedi araba kullanımı. Eşim böyle alıştı dedi. Şimdi bizde bu yok. Ya tabii trafik problemi var biraz İstanbul'da ona nispeten ama lütfen kapasitenizi bilin ve lütfen kapasitenizle hareket edin. Yani tabii ben sizi trafiği kilit hale getirin demiyorum ama zannetmiyorum zaten. Yapmazsınız öyle bir şey. Sakin olursanız, kendi yapabildiklerinizle hareket ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Bakın kornayı duyuyorsunuz değil mi? Halbuki önümüzde dolu. Bunlarla çok karşılaşırsınız. Yani Mustafa'cığım bak önün dolu, arkandaki nasıl kornaya basıyor? Bir metre gitmedin diye. Bunları işte dikkate almamak zorundasın. Almamalısın da. Anlatabildim mi? Aldığın zaman daha çok problem yaşarsın. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Ben şunu bir kere daha rica edeceğim. Arkadaşlar ben istifade ettiğinizi düşünüyorum. İnşallah daha da istifade edersiniz. Ama lütfen başka arkadaşlarınızın da istifade edebilmesi adına YouTube'da görünürlüğün artması için ben bunu sonra sonra öğrendim. İlk videolarımda yok dikkat ettiyseniz. Yani beğendiğiniz videoları beğenebilirsiniz. Yani beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz ve lütfen daha fazla insanı direkt yani hemen görebilmeleri için de en azından etrafınızdaki insanların görebilmesi adına kendi sosyal bağlantılarınızda bu videoları paylaşırsanız ya da istifade ettiğiniz videoları paylaşırsanız sevinirim. Başka insanların da sizin öğrendiğiniz ve anladığınız şeyleri öğrenip anlaması önemli çünkü. Benim yani kendi çapımda ben bu ülkede en azından ve dünyada en azından benim dilimi konuşabilen, keşke İngilizceye de çok hakim olabilsem, anlatabilsem ama kendi ülkemde bizim dilimizi konuşabilen insanların daha sağlıklı araç tanıması için, yani kullandıkları mekanizmayı daha sağlıklı tanıyabilmeleri adına, trafiği daha sağlıklı seyrediyor olabilmeleri adına, yani yorumlayabiliyor olmaları adına ben böyle bir işe girdim. Sizin de destekleriniz oldu hepinizin. Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bunları daha yaygın hale getirirsek elbette ki daha fazla insana ulaşmış oluruz. Ben bireysel artık hareket etmediğime inanıyorum. Sizin de desteklerinizle daha geniş bir çevreye, daha geniş bir topluluğa hitap edeceğimizi ve bu işi artık daha sağlıklı temellere oturtacağımıza inanıyorum. Bir kişiden ne olur diye ben düşünmedim hiçbir zaman. Bir kişi öğrense yine yeter. Bu bir kişi bir kişi çoğalacaktır ve insanlar bilinçlenecektir. Ben şimdiden vermiş olduğunuz desteğe ve verecek olduğunuz desteklere teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum arkadaşlar. Mustafa'cığım bir şey söylemek ister misin video biterken?
Yok hocam.
Peki.
Teşekkürler.
İyi dersler diliyorum.